Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün sizler için Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere Efeler Mahallesi Villalar bölgesinde tam müstakil bir villanın çekimini yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Detaylar için iletişime geçebilirsiniz. iki yüz elli metrekare arsa içerisinde inşa edilmiş tam müstakil havuzlu kapalı otoparklı bir villamız mevcut. İki kattan oluşan bir villa. Zemin katta salon, kısmi ayrı mutfak, W C'si, birinci katta da üç tane yatak odamız, iki tane W C banyomuz mevcut. Tamamen bitmiş işçiliği vesaire tamamen bitmiş, oturuma hazır güzel bir villamız var. Güncel fiyat on üç milyon T L. on üç milyon T L'ye ön tarafında yeşil alan bulunan güzel bir villamız mevcut. Detaylar için iletişime geçebilirsiniz. Drone çekiminden gördüğünüz üzere hemen ön tarafında havuzu bulunuyor. Aynı zamanda kapalı otoparkı, sürgülü bir otopark kapısı tercih edilmiş. İçerisinde yaya girişi mevcut. Dış cephenin tamamında dekoratif sıva tercih edilmiş, kamera tesisatları düzenlenmiş, aplikler takılmış. İki kattan oluşan villamızın çatı kısmında kiremit tercih edilmiş. Ön tarafında patlatma bir taş işçiliği, aynı zamanda güneş kırıcılar. Yaklaşık bahçenin tamamında seramik tercih edilmiş. Bahçe duvarının üstünde de bir korkuluk çalışması yapılmış. Tam müstakil iki yüz elli metrekare arsa içerisinde inşa edilmiş. İki kattan oluşan dubleks bir villamız mevcut. Bölgenin şu an uygun kalan villalarından bir tanesi. Güncel fiyat on üç milyon T L. Detaylar için iletişime geçebilirsiniz. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Şöyle ön tarafa geldik. Şurayı göstermek için geldik değerli dostlar. Bakın burada, yani bu villayla şu villa arasında Ferdi bir göster. Şu iki arada değerli dostlar geniş bir yeşil alan var. Yani şöyle ki bu villanın önü kapanmıyor değerli dostlar. Önü kapanmıyor. Arkasında tabii villa var. Arkasında üç metre hemen arkasında villa var. Ama ön tarafı bu şekilde açık. Yani dilerseniz aracınızı buraya park edin. Dilerseniz otoparka park edin. Tamamen keyif sizin. Böyle sürgülü bir otopark kapısı olan otoparkımız da mevcut. İçerisinde yaya girişi var. Giriş bu şekilde tercih edilmiş. Bahçe duvarının yüksekliği gayet güzel. Şuraya kadar tuğla, onun üstüne ise C N C kesim bir çalışma yapılmış. Geniş büyük bir aracın rahat bir şekilde sığabileceği bir otopark alanımız var. Bu taraftan çelik kapı tarafına geçiyoruz. Şöyle bir etrafını gezeceğiz önce. Değerli dostlar, arsa payımız çok büyük değil ama güzel bir havuz yapmışlar. Bakın şöyle bir, iki, üç, dört metreye yaklaşık bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi metre değerli dostlar. Bakın böyle, yani daha doğrusu bu emsallerdeki villalarda genelde bu kadar büyük bir havuz yapılmıyor ama burada paraya kıymışlar. Güzel bir havuz yapmışlar değerli dostlar. Bakın böyle geniş bir havuzumuz var. İçerisinde şöyle duvarın içerisinde kobrası gizlenmiş, basamağı vesaire takılmış. Makine daireleri ise bu tarafa gelmiş.
Havuz başı şu zeminin tamamı seramik ile kaplanmış. Hadi şu köşeden de bir dış cephe versene. Değerli dostlar, bütün P V C'lerimizde gömme panjurumuz mevcut. Aynı zamanda dış cephenin tamamında aplikler takılmış, böyle bir dekoratif sıva tercih edilmiş. Son zamanların artık modası oldu. Çizgi doku bir dekoratif sıva tercih edilmiş. Aynı zamanda kamera tesisatları düzenlenmiş. Şöyle bir yürüyüş alanı da burada bırakılmış. Burada da bu şekilde güzel bir taş dekor çalışma tercih edilmiş. Bu da şöyle ki bunun altında toprak var değerli dostlar. Dilerseniz bu toprağı, yani bu taşları kaldırıp toprak halinde de kullanabilirsiniz. Dilerseniz bu şekilde taşlarla kalır. Genelde yurt dışındaki insanlar için iyi oluyor. Çünkü bahçe bakımı biraz zor biliyorsunuz. Arka tarafta da komşuyla aranızda güzel bir mesafe kalmış. Şu köşeden bir ferdi ver. Burada da geniş bir alan tercih edilmiş ki değerli dostlar, dilerseniz yani güneş karşı tarafa geçtiği zaman buraya da bahçe mobilyası atmanız için. Bakın burada da dış cephe görüntümüz bu şekilde. Güneş kırıcılar çelik kapının üstünü böyle örtmüş. Güzel bir görüntü elde etmişler. Otoparktan geldiniz, çelik kapıdan şöyle içeri gireceğiz. Burada ne vardı? Burada da duş alanı var değerli dostlar. Bakın böyle buraya bir duş alanı bırakılmış. Dilerseniz bir duş takımı burada oluşturulabilir. Şöyle ki havuz için ya da dışarıdan geldiniz, eve girmeden duş almanız için. Çelik kapıdan girdik. Böyle L bir holümüz var. W C'miz var. Hemen karşıda büyük bir vestiyerimiz. Buradan yukarı çıkıyoruz. Salon artı mutfağımız var. Hatta şuradan şöyle göstereyim önce. Bakın böyle duvara gömülü bir şekilde country malzemeden güzel bir oturaklı portmanto vestiyerimiz hazırlanmış. Yani normalde aslında istenseydi bu projede ayrı mutfak da yapılabilirdi ama ayrı mutfak tercih edilmemiş. Kısmi ayrı mutfak yapılmış ve ortaya bu şekilde büyük bir salonlu villa çıkmış değerli dostlar. Bakın burada büyükçe bir televizyon ünitesi gömme bir şekilde yapılmış duvarların içerisinde ve tavanda lineer ledler düzenlenmiş. Aynı zamanda spotlar takılmış. Klima tesisatı ve ısı pompası tesisatları sıvı altı düzenlenmiş. Buradan havuz başına çıkabiliyoruz. Bütün P V C'lerimizde bakın böyle gömme panjurumuz mevcut. Uzaktan kumandalı değerli dostlar. Yani her panjurun kendine ait bir kumandası mevcut. Zeminin tamamında seramik tercih edilmiş. Bu tarafta da böyle aplikli güzel bir çalışma yapılmış. Yalnız şu tavandaki Ters tavan gerçekten güzel olmuş değerli dostlar. Bakın böyle modern lineer ledler düzenlenmiş. Şimdi dilerseniz şöyle büyük bir oturma grubu geldi ya. Şu kısma da geniş büyük bir yemek masası gelebilir. Aslında istenseydi buraya bir ada mutfak da yapılabilirdi. Kısmi ayrı mutfak bu şekilde olmuş dostlar. Yani istense bu ayrı mutfak bir proje haline getirilebilirdi ama burada daha moderne kaçmışlar diye düşünüyorum. Tezgah üstünde granit bir mermer, siyah bir seramik mi desem, granit mi desem. Yok, o da granit mermermiş verdi. Tamamında şöyle granit mermer tercih etmişler. Evye alanımız burada, bulaşık makinesi. Bakın böyle çift gözden oluşan bir dolap alanı hazırlanmış. Burada boy dolabı gelmiş, fırın ve mikrodalga üst üste. Burada da geniş ebatlı bir buzdolabı alanı. Yani büyükçe bir ailenin, böyle kap kaşık çok seven bir ailenin yükünü çok rahat bir şekilde kaldırabilecek bir alana sahibiz. Gördüğünüz üzere bu şekilde davlumbazın yeri de buraya hazırlanmış. Zemindeki kullanım alanı bu şekilde, havuz başına bir sürgülü buraya, bir sürgülü de bahçe alanına çıkıyor. Burada da bir şey var Ferdi sanki ama ben çözemedim. Merdiven altında. Ha, depo sandım da yok. Dışarıdaki kamera tesisatlarının alanını buraya hazırlamışlar değerli dostlar. Bakın böyle gizli bir hale getirmişler. Bence güzel olmuş. Ortada kalacağına orada olması iyi olmuş. Aşağı katta W C banyo değil de normal W C'miz var. Hilton lavabo çalışması gömme rezervuarı tercih edilmiş. Dubleks bir villa değerli dostlar. Özellikle triplex kat istemeyenler için iyi oluyor. Bütün basamaklarımızda sensörlü ledler tercih edilmiş. Şimdi üst kata çıktık. Bakın üst katımızda böyle bir holümüz var. Genişçe bir holümüz var. İki tane sabit camımız var. Üç tane odamız, iki tane W C banyomuz var. Bir tanesi ebeveyn banyosu. Kapı seçimleri gerçekten güzel olmuş. Bu arada iki tane yatak odamızda bu şekilde böyle büyük dolaplar konmuş. Yani dolap yükünüzü hafifletmişler. Yani bir yatak takımı aldığınız zaman ekstra bir dolap almanıza gerek yok. Gerçekten de güzel bir malzeme tercih edilmiş, böyle country malzemeden. Bakın burada gömmeli, ortada kolon geldiği için orada da raflı bir çalışma yapılmış. Yatak başı bu tarafa gelmiş. Odaların altında laminat parke tercih edilmiş. Böyle bir balkonumuz da mevcut. Islak zeminlerde seramik tercih edilmiş. Bu arka taraftaki balkonumuz, bu odaya Allah şunu bir kaldıralım. Evet değerli dostlar. Sırasıyla tanıtalım sizlere. Ferdi burada bir tanıt. Gördüğünüz üzere ortak W C banyomuz bu şekilde. Karşıda duşakabin alanı. Seramik seçimi güzel olmuş. Hilton lavabosu, gömme rezervuarı. Gayet güzel görünüyor. Bir de bizim burada bir yatak odamız mevcut. Bakın burada da yatak başı bu tarafa gelmiş. Normalde bu çocuk odası. İsterseniz buraya iki tane tekli fazla dolapla beraber sığabilir. İsterseniz çift kişilik bir yatak takımı sığabilir. Bu odamızda dolap yok ama bu odamızda da giysi dolabı mevcut. Bu odamızda hem ebeveyn banyosu var, hem balkon var, hem giysi dolabı bu şekilde bakın kocaman bir giysi dolabı tercih edilmiş. bir, iki, üç, dört, beş gözlü değerli dostlar. Bakın böyle büyük bir ailenin, büyük bir ailenin şöyle bakın büyük bir çiftin yükünü rahat bir şekilde kaldırabilir. Özellikle yani biz normalde şeylerde gezeriz işte giyinme odalı villalar var çoğunlukla. Giyinme odalı villalarda bile bu kadar dolap alanı yok. Güzelce bir hazırlamışlar. Burada yatak başı bu tarafa gelmiş. Yine içerisinde ebeveyn banyosu mevcut. Ferdi bir göster. Hemen karşıda Hilton lavabo çalışması, gömme rezervuarı, duşakabini. Duşakabinde füme camlar tercih etmiş bu arada. Bir de burada balkonumuz var. Şöyle göstereyim sizlere. Evin içindeki ısı pompa tesisatının makine dairesi buraya gelmiş. Yani doğalgaz gelirse bağlantıyı buradan ya da isterseniz yeni sistem e, petekler var. Yani petekli ısı pompaları var. Buraya bağlayıp evinizi ısıtabiliyorsunuz. Böyle de bir balkonumuz var. Bahsetmiş olduğum olay şu değerli dostlar. Şuraya bir göstersene Ferdi. Bakın bu villayla karşı villa arasındaki mesafeyi görüyorsunuz. Orada arsa yok değerli dostlar. Orası yeşil alan. Yani villanın ön cephesi tamamen açık. Zaten elli metre ilerisi tamamen yeşil alan, mera arazisi. O da var. Yani artıları var. Ön tarafında yeşil alan açık. Yani ön tarafı açık olan güzel bir villamız var. Fiyat on üç milyon T L. Tam müstakil. üç artı bir. Yani çok büyük aileler için değil ama standart bölgesindeki emsallere nazaran güzel bir villa kesinlikle. Dilerseniz detayları için bizimle WhatsApp ve G S M üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Bugünlük de bu villayı tanıttık. Daha sonraki videoları görmek istiyorsanız kanalımıza abone olup bizleri beğenmeyi unutmayın. Kaçırmamak için zil butonunu açmayı kesinlikle unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.